Şu ana kadarki açıklamadığım o şeylerin açıklanma vakti geldi bu. Çünkü artık ben bunlar açıklanması gerekiyor.
Çanta benim değildi, Almeda'nın dedi. Çantayı da o yüzden kendindeyken açmak istemediğini söyledi. Burada hemfikir miyiz? Bu çok zor bir soru değildi ya. Okey miyiz buralarda?
Bence konuş içindekilerini dök.
Almeda, söyleyeceklerin varsa söylesene ya.
İnsan o an kendini kontrol edemiyor çünkü.
İnsan kontrol edemiyor değil, sen kontrol edemiyorsun Almeda'cığım. Hani buraya gelirken yaptığınız anlaşmayı tamamen hiçe sayma var. Prodüksiyona karşı gelme, oyunun kurallarını çiğneme sonuna kadar. Bu çerçevede aldığımız karara göre
Acun Bey.
Survivor yeni bölümüyle bu akşam T V sekizde.